Falan huzur var. Açarsınız güzel bir sakin chill müzik. O ne ya? Yani Leopard'ın arkama geçme. Bak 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 abi. World of Tanks. Gördünüz mü? Çöl faresi. World of Tanks.
Adam öne doğru gidiyordu abi, ne yapayım? Durdu bir anda. Aleykümselam Fatih abi, hoş geldin.
Adam 3 artı bir maçta nereye geçti? 705A'ya bak.
Oo! Oo!
Yok abi yok. Amına kodumun çocukları ya. Ya abi bu kadar adam var. Artık geliyor bana atıyor ya.
Oo. <laughs> Bak alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste.
Ya benimle ne alakası var şimdi senin ölmenin?
Merhaba merhaba. Ben geldim.
Tarla faresine bak.
Çöl faresi.
Tarla faresi.
Çöl faresi.
Allah. <laughs> Sizin ben amına sak. Siktir git lan orospu çocuğu. Daya daya daya. Ah. <laughs> Sniper yapıyorsun değil mi bot gibi onunla?
Gerizekalı kesin atlar.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi sabit kalınca hani millet diyor ya şu kadar.
Adam basıyor. Basıyor.
Az siktir.
Savcımız yok.
Az siktir. Abo!
<laughs> Geri çekiyor. Boş. Aa dedim bu gerizekalı kesin atlar. Atladı da.
Kafamı bir uzatayım dedim aşağı adamlar geliyordu da.
Hadi be adam beni
Kayanın arkasına geçmiş bir de siz nasıl bir şerefsizsiniz?
Biri bir köşeye bakıyor, diğeri bir köşeye bakıyordu.
Ha siktir git.
Çıkınca direkt
<laughs> Öldürdüm adamı son dakikada.
<laughs>